İnsan dünyaya gelir gelmez hava almak ihtiyacıyla karşı karşıya geliyor. Ana rahminden dünyaya gelen çocuğun ilk ihtiyacı teneffüs edebilmesi için havadır. Hava hazırlanmıştır. Hemen dünyaya gelir gelmez dışarıdaki hava zerreleri koşuyor. Hemen koşmaya başlıyor. Çocuğun ağzından burnundan içeriye girmeye çalışıyor. Hava zerrecikleri. Çocuğun ağzından burnundan hava içeriye girmeye başlıyor. Çocuk ağlıyor. Yavru durmadan ağlıyor. O akciğerlerine sokulmak isteyen havanın basıncı altında zorlandığı için çocuk ağlıyor. Ağlıyor fakat hava devam ediyor. Ey çocuk ağlama. Sen benim ne olduğumu bilmiyorsun. Eğer ben hava senin ciğerlerine dolmasam sen yaşayamazsın diyor. Ve gidip akciğerlere oturuyor, ona hayat temin ediyor. Bütün bunları hazırlayan, bütün bunları planlayan, bütün bunlara şekil veren bir kudrete inanmak zorundadır ki insan, biz buna Hazreti Allah diyoruz ve buna tereddütsüz iman ediyoruz. Öbürü ne söylerse söylesin. Ciğerlere giden hava, hava keselerine gidip oturuyor. Hava keseleri var, kesecikler. Hava keselerine gidip oturuyor. Oradan hücrelere taksim olunuyor. Hava zerreleri hücrelere taksim oluyor. Oksijen hücrelerdeki karbonu alarak karbondioksidi meydana getiriyor. Bu kimyevi hadise esnasında yanma oluyor. Yanma. Yanma hadisesinden gereken ısı meydana geliyor. Vücut ısısı meydana geliyor. Vücudun ısısı 37 dereceye ayarlanmıştır. Dünyada her insanın vücudunun ısısı, harareti 37 dereceye ayarlanmıştır. Ve bunun altına üstüne çıkması mümkün değildir. Dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın bütün insanların vücudunun ısısı 37 derece. İster kuzey kutuplarda yaşayan, buzların, kar yığınlarının altında yaşayan Eskimolar olsun, isterse ekvator sıcaklarında 40 derece, 50 derece hararetin altında yaşayan insanlar olsun. Bütün insanların vücudunun ısısını Hazreti Allah 37 derece ayarlamış. Bu ne mühim bir ayarlamadır. 37'den 40'a 41'e çıkınca insanın hayatı tehlikeye girmektedir. 37'den aşağıya düşerse de hayat tehlikeye girmektedir. İnsanların hayatını dengeli 37 derecelik bir hararet üzerinde tutan bir kudret vardır. Bu kudretin ismine ister tabiat desinler ister madde ama izah edemeyeceklerdir. Bu canlı kudret, bu kudreti mutlaka Hazreti Allah'tan başkası değildir. Celle Celaluhu.
Bu sadece insanlar için değil, bütün canlı mahlukat için böyledir. Çocuk annesinden doğar doğmaz ağlamasıyla beraber annesi o çocuğu alıp şefkatle bağrına basmaktadır. O çocuğu şefkatle, merhametle bağrına, göğsüne basmaktadır. Göğsünde ne vardır? Daha çocuk dünyaya gelmeden o yavrunun annesinin göğsünde iki tane süt çeşmesi hazırlanmıştır. Yavrunun dudakları memeye, memenin biçimi de yavrunun dudağına göre ayarlanmış. Bağrına basar basmaz çocuk hem şefkatini hem de gıdasını almaktadır. Bu ahengi, bu nizamı kim tespit etmiştir? Öyle ki annesinin göğsünden gelen süt gayet ayarlı gelmektedir. Çocuk ağzında memeyi emerken, soluma halindeyken süt gelmektedir. Eğer o çocuğun ağzına memeyi aldıktan sonra annesinin göğsünden süt ayarsız gelseydi, basınçla gelseydi, durmadan aksaydı, o çocuk orada boğulacak ve hayatı mahvolacaktı. O sütü dengeli damla damla emdikçe gelmesini temin eden sistemi, o filtre gibi süzgeci, o ahengi, o tertibatı veren bir kudret var. Bu kudretin adına kim ne derse desin, Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Sadece insan değil tabii. Bütün canlı mahlukat için söz konusu bu. Dünyada hiçbir yılan yavrusunu ısırmamıştır. Hiçbir yılan kendi yavrusunu ısırmaz. Kendi yavrusuna şefkatle, merhametle bakar. Dünyada hiçbir yırtıcı aslan kendi yavrusunu parçalamamıştır. O yırtıcı, yeleli aslan, kaplan kendi yavrusunu boynundan tutmak suretiyle merhametle taşımakta ve süt emdirmektedir. Hiçbir balina balığı kendi yavrusunu yememektedir. Merhamet nizamı. En basiti tavuk dediğimiz hayvan, tavuk kendi civcivlerini korumak için canını dahi tehlikeye atmakta ve bir köpeğin üzerine saldırmakta, civcivlerini kapmasın diye kendi kafasını köpeğe kaptırmaktadır. Bütün bu ahengi, bütün bu nizamı, bütün bu merhamet sistemini ayarlayan bir kudret var. Bu kudretin ismine ne söylerse söylesinler, doğrudan doğruya Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. O tavuğu yumuşacık altında kuluçkaya yatıran kimdir? Tavuk yumurtaların üzerine yatmakta, yumuşak bedeniyle, bedeninin ısısıyla, hararetiyle o yumurtaların üzerinde günlerce kuluçka yatıp o yumurtalardan civcivleri çıkarmaktadır. O tavuğun yumuşak karnını, yumuşak altını yumurtalara göre ayarlayan, yumurtaları da o tavuğun altına konacak şekilde ayarlayan bir kudret var. Bu kudret Hazreti Allah'tan başkası olamaz. Aynı şekilde bakınız, Yumurtasından civciv çıkaran bir hayvan daha var. Mutlaka duymuşsunuzdur. Kaplumbağa. Kaplumbağa diye bildiğimiz bir hayvan var. Üstünde sert, kalın kabuktan bir libas giydirmiş Cenab-ı Hak ona. Kaplumbağanın altı da beton gibi sert. Yerlerde sürünerek gezdiği için, yürüdüğü için her türlü taşlara, topraklara mukavemetli, dayanıklı olsun diye Cenab-ı Hak kaplumbağanın altını da üstünü de beton gibi kaplama yapmış. Ve aynen tavuk yumurtası gibi yumurtası vardır kaplumbağanın. Bembeyaz süt gibi bir yumurta çıkarır. Yumurtadan da aynen tavuk gibi civcivini, yavrusunu çıkarır. Fakat bakın ilahi sistem değişik yapmış onu. O yumurtanın üzerine kuluçkaya yatamıyor diye, kaplumbağa kuluçkaya yatamaz. Beton gibi sert olan altıyla yumurtayı ezer derhal. Kuluçkaya yatamayacağı için Cenab-ı Hak ona şu kudreti vermiş. Kaplumbağa yumurtasını çıkarıyor ve bir toprağın yumuşak bir yerin üzerine koyuyor. 2 metre geriye çekiliyor. Oradan gözünü dikip yumurtaya bakmaya başlıyor. Nazarla, gözünden sevk ettiği şualarla, ısıyla, ışınlarla, gözünden gönderdiği, insan gözünün göremediği şualar, ışınlamalarla bir saat sonra yumurtayı çatlatıyor, oradan civciv hasıl oluyor. Bu kadar merhametle tabiat hadiselerini, canlı cansız mahlukatı ayarlayan bir kudret var. Bunun ismine ne söylerse söylesinler, o Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Hayata hakim olan bir kudreti anlatmak istiyoruz. İnsanın da hayatına hakim olan bir kudret var, kainatın da hayatına hakim olan bir kudret var. Nedir bu? İşte bunu Kur'an-ı Kerim şöyle ifade ediyor. وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَالنُّجُومَ مُسَخَّرَاتٍ بِأَمْرِ. Güneş, ay ve bütün yıldızlar, gezegenler, felekler hepsi birden Allah'ın emrine boyun eğmişlerdir. Müsahharatin bi emrihi. Allah'ın emrine, Allah'ın hükmüne boyun eğmişlerdir. Oradan hasıl olmaktadır. Güneşin kendi etrafında dönüşü, dünyanın güneş etrafında dönmesi, yıldızların, gezegenlerin birbirine çarpmadan, dağılmadan, üst üste yığılmadan, birbirinden sonsuza kadar uzaklaşmadan, aynı ayarda ve ahenkte devam etmesinin sebebi müsahharatin bi emri, Allah'ın hükmüne ve emrine itaat etmelerinden geliyor. Ela lehül halku vel emr. Ey insanlar, ela, dikkat edin, mütenebbih olun, uyanın, araştırın, arayın, görün ki lehül halku, yaratmak Allah'ın işidir. Vel emrü, emir Allah'ın işidir. Onlar Allah'tan emir aldığı için aynı ayarı devam etmektedirler. Ey insan, tebârekallahu rabbül alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah ne büyüktür, ne yücedir, ne mübarektir buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Allah Celle Celaluhu. Evet, işte nereye bakarsanız hayata hükmeden bir kudretin tecellisiyle karşı karşıya geleceğiz.
Mesela insanlar elektrik enerjisini bir ampulün içine hapsetmek suretiyle ışık yapmışlar. Elektrik enerjisini biliyorsunuz. Ampulün içine gelen elektrik enerjisi ampulün içindeki o küçücük incecik teli kızıştırmakta, fazla kızdığı, fazla sıkıştığı içinde parlamaktadır. Parlayan tellerden elektrik aydınlığı meydana gelmektedir. Fakat insanlar bunu tam başaramamışlardır. Hepiniz biliyorsunuz ki yanan bir elektrik lambası ısınır. Şu lambalar şimdi sımsıcaktır. Elinizle tutamayacağınız kadar ısınmıştır. Neden ısınıyor? İlim adamları itiraf etmişlerdir. Gelen elektrik enerjisi ampulün içine giriyor. %100 gelen elektrik ampulün içine girerken %90'ı zay oluyor. Isınmaya çıkıyor, hararete çıkıyor, %10'u elektrik ışığına dönüyor. Yani insanlar elektrik enerjisinden %100 ışık meydana getiremiyorlar. %90'ı ısıya, hararete ayrılıyor, israf oluyor, %10'u elektrik oluyor ve ampul bu yüzden sımsıcak oluyor. Tam elektrik yapamıyor insan. Tam ışık elde edemiyor. Elektrik enerjisinin tamamını ışığa çeviremiyor. Tamamını ışığa çeviremiyor. %10'unu ışık, %90'ını ısıya kaçırmak zorunda kalıyor. Fakat yeryüzündeki nizam-ı ilahi görmek için söylüyorum. Ateş böceği namındaki küçük kanatlı bir kelebek, kanatlı bir böcek olan, uçmakta olan bir böcek, ateş böceği ise bugün bütün ilim adamlarının tespitiyle anlaşılmıştır ki o küçücük bünyesinde o küçük ateş böceği, o kelebek bütün enerjisini kimyasal enerjisiyle elektrik enerjisi meydana getiriyor ve yaptığı elektriği %100 elektriğe çevirmek suretiyle ışık meydana getiriyor ve soğuk elektrik peydahlıyor. Eğer insanlar gibi onun da ısısı elektrik enerjisine geçerken ısıya, hararete dönseydi, bizim gibi %90'ı ısınmaya, %10'u da ışığa dönecek olsaydı, o elektrik enerjisinin hararetinden o hayvan yanacaktı, rahatsız olacaktı. Allahu Teala ona öyle bir sistem yapmış ki, vücudundaki kimya enerjisini %100 elektriğe çeviriyor ve sıcak değil, soğuk elektrik peydahlıyor. Bunu insan bilmiyor daha dünyada. İnsanoğlu bütün bunları henüz bilememektedir ve sebebini de araştırmaktadır. Bakınız, denizlerde de aynı harikalarla karşı karşıya geliyorsunuz. Torpido denilen bir balık, bütün dünyanın ilim adamlarının tanıdığı bir balık var. Geniş bir bedeni var, ince bir kuyruğu var. Başı ve solungaçlarının arkasında özel guddeler, bezler var. Ve balık bu bezlerden, guddelerden elektrik yapmaktadır. Torpido balığının elektrik organlarının nasıl çalıştığını, nasıl cereyan temin ettiğini ilim adamları hala bilmiyorlar. Torpido balığı elektriğini kendisini savunmak için ve avını yakalamak için kullanıyor. Torpido balığının kafasında parıl parıl parlayan elektriğe ve o cereyana yetişkin bir adam dokunduğu zaman o adamı çarpıyor, o adam 10 dakika sersemliyor ve hareketsiz kalıyor.
Balığın başında Cenab-ı Hak böyle bir elektrik sistemi, hem denizin derinliklerindeki karanlığı ortadan kaldırmak, hem de kendi avını yakalamak, düşmanlarına karşı savunmak için Cenab-ı Hak onun başına bir elektrodinamo, bir sistem inşa etmiş bulunuyor. Bütün bunlar gösteriyor ki aziz kardeşlerim, daha sayamayacağımız kadar örnekler gösteriyor ki, yeryüzünde hayatı, hayatımızı ve bütün mahlukatın hayatını en güzel şekilde yapan, yaratan, yaşatan, yerleştiren, şekillendiren Hazreti Allah'tır, Rabbül Alemin'dir Celle Celaluhu.